Size inanılmaz bir malzemeden bahsetmek istiyorum. Bu malzeme bildiğimiz köpük yani E P S ile çimento karıştırılarak yapılıyor ve sonra istenilen ölçüye göre kesiliyor. Sonra ister duvarda kullanın, ister çatıda. Bir kere yapısında E P S olduğu için ısı yalıtım değeri çok çok iyi. O kadar iyi ki mantolamaya gerek bile duyulmuyor. Malzeme çok hafif, yani gaz betonun yarısı kadar diyeyim, oradan anlayın. E tabi hafif olunca hem işçilik çok hızlanıyor hem de binanın yükü hafiflediği için artık depremlerden daha az etkileniyorsunuz. Sonuçta ne demiş Newton Reis? F eşittir M çarpı A. Kütle çoksa deprem kuvveti de çok olur. İçinde köpük var dedik ama malzeme A bir yanmazlık sınıfında. Bizzat denedim, malzeme yanmıyor. Ses yalıtımı çok iyi. Bir de çok sağlam. İster üstünde zıpla, istersen üstüne dolap as, bana mısın deme. Malzemenin adı Metapan ama durun, Zuckerberg'le bir ilişkisi yok. Şaka bir yana özelliklerine göre fiyatı oldukça ekonomik. Şantiyenize katacağı hızı da düşünürseniz bence Metapan projeniz için en akıllıca karar.